KÜMAD, Kültürel Mirası Koruma ve Araştırma Derneği.
Evet. Hoş geldiniz başkanım. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş bulduk Serkan Bey. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bizler de çok iyiyiz. Davetimizi kırmayıp konuğumuz olduğunuz için size çok teşekkür ediyoruz.
Ben nazik davetinize teşekkür ederim. Çok önemli benim için.
Sağ olun. Şimdi herkese merhabalar. İyi akşamlar diliyorum. Kocaeli Müze Müdürlüğü ve Kültürel Mirası Koruma ve Araştırma Derneği olarak düzenlediğimiz Miras Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğü, Kaçakçılıkla Mücadele Daire Başkanı Sayın Zeynep Boz. Şimdi kısaca Zeynep Hanım'ı tanımak istiyoruz biz. Lütfen bize kendinizi tanıtabilir misiniz başkanım?
Tabii. İsmim Zeynep Boz, söylediğiniz üzere.
Evet.
Kaçakçılıkla Mücadele Daire Başkanı olarak görev yapıyorum. Yaklaşık son bir senedir. Bundan önce 2007 yılında bakanlığa girdim. Gözümü Kaçakçılıkla Mücadele Şubesi'nde açtım.
<laughs> Evet.
O zamandan beridir gerek yurt içinde gerek yurt dışındaki görevlerimde bu işi yürütmeye, Türkiye'nin yağmalanmış kültürel mirasının iadesi veya daha fazlasının gitmemesi için önleyici çalışmaları almak üzere, yapmak üzere çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet, biz de sizleri yakından takip ediyoruz. Yaptığınız çalışmalar için çok teşekkür ediyoruz. Ülkemiz için çok faydalı çalışmalar yapıyorsunuz.
El ele yapıyoruz. Yani eğer müze uzmanlarımız olmasa ve onları doğru yönlendiren müdürlerimiz olmasa, bilim insanlarımız olmasa tabii bizim yaptığımız işi de sonuna kadar getirmek çok mümkün olmaz.
Evet, evet.
O açıdan sahiden tam bir ekip işi demek mümkün.
Evet, evet Sayın Başkanım. Şimdi tabii konumuz kültür varlığı kaçakçılığı. Şimdi kültür varlığı kaçakçılığı nedir? Nasıl tanımlarız Sayın Başkanım bunu? Bizi biraz aydınlatabilir misiniz bu konuda?
Kültür varlıkları her ülkenin kanunlarında tanımlıdır. Yani biliyorsunuz bu uluslararası alanda kültür varlıklarının yasa dışı trafiğiyle mücadele alanındaki bizim referansımız 1970 UNESCO Sözleşmesi'dir.
Hı hı. Evet,
Bu sözleşmenin birinci maddesi de kültür varlıklarının tanımını yapar ve gerisini ülkelere bırakır. Orada sayar, sıralar, pullardan tutun, arkeolojik eserlerden çıkın, belki bir lokomotife kadar her şeyi kültür varlığı olarak sözleşme kapsamına alır.
evet,
Ve ülkelerin de bunu ulusal kanunda getirdikleri tanımlarla kabul etmesini bekler. Bizim ülkemizde kültür varlıkları taşınır taşınmaz olarak ikiye ayrılıyor. Çok detaya girmek istemiyorum. Ancak tabii taşınırdan kasıt burada şey değil, yani elinizde kaldırıp taşıyabildiğiniz değil, yapılış amacı, üretiliş amacı taşınabilir bir obje olmasından kaynaklıları belki anlayabiliriz.
evet. Taşınabilir kültür varlığı. Evet,
Ve bu kültür varlıklarımızın Yurt dışına çıkarılması, bundan daha önemlisi tahrip edilmesi veya evvelinde bir kaçak kazıya uğraması, bu yolla elde edilmesi veya bir müzeden çalınması, bir koleksiyoncudan çalınması kültür varlığı kaçakçının ilk ayağını oluşturur.
Evet.
Yani önce bir eseri elde edeceğiz. Eseri elde ettikten sonra bunu bir aracıya götüreceğiz ve aracı da alacak, bunu yurt dışına götürecek. Örgü de daha ziyade böyle çalışıyor. Ve biz de tabii ki devlet olarak tüm ilgili birimlerle, bir tek Kültür Bakanlığı değil tabii, burada İçişleri Bakanlığı'nı da saymak gerekir.
Evet.
Özellikle Emniyet, Jandarma, Ticaret Bakanlığı'nı saymak gerekir. Gümrükler Muhafaza Genel Müdürlüğü, kolluk kuvvetlerimizle el ele biz de bu işlenen suçla mücadeleye gayret ediyoruz.
Evet. Kısaca böyle tanımlayabiliriz kültür varlığı kaçakçılığını. Sayın Başkanım, ülkemizdeki kültür varlığı hangi yasa dışı yollarla yurt dışına çıkartılmakta? Bu konuda bizlere neler söylemek istersiniz?
Maalesef şuradan başlamak gerekir.
Buyurun.
Bizler bazen işte çeşitli dilekçelerden, bazen CİMER üzerinden gelen başvurulardan, o ya da bu vesileyle katıldığımız sempozyumlardan, konferanslardan aldığımız bazı dönüşler oluyor.
Evet.
Şeye çok meyilliyiz biz. İşte hırsızlar alıp götürmüşler ama o hırsızları hep yabancılarla, yani Avrupalılarla, Amerikalılarla falan şey yapıyoruz.
Eşleştiriyorlar. <laughs>
İşte onlar hırsız. Doğru, evet, hani buna el veren, buna destek olan herkes. Yalnız şuraya atlıyoruz. Gelip de bu kaçak kazıyla bunu elde eden bir Avrupalı olmuyor burada.
Evet.
Bizim kendi vatandaşımız oluyor.
Maalesef. Maalesef.
Bu sebeple tabii bizim buradan başlamamız gerekiyor. Nitekim de bu amaç uğruna daire başkanlığı seviyesine yükseltildikten sonra birimimiz Eğitim ve Farkındalık isminde bir şube kurduk.
Evet.
Bunun da maksadı zaten aslında birazcık bu ilk ayağı engellemek. Bakıyorsunuz insanların, mesela biz tabii sosyal medyayı da kontrol ediyoruz. İnternetteki diğer mecralara da bakıyoruz.
Evet.
Şimdi bakıyorsunuz insanların Instagram hesaplarına, işte Türk bayrakları paylaşılmış, işte vatanımızı, milletimizi öven şeyler paylaşılmış, harika. Şimdi bu paylaşımı yapan kişinin bir iddiası vardır.
Evet. Evet.
Yani bu paylaşımı yapan kişi ülkesini çok seviyordur. Şimdi bu ülkesini çok seven aynı kişinin birazcık böyle profilinde indiğiniz zaman bir şekilde yasa dışı yollarla elde edildiğini, başta kaçak kazı olmak suretiyle, kaçak yasa dışı yollarla elde edildiğini gördüğünüz kültür varlığı fotoğraflarına rastlıyorsunuz. Ve bu kişi bunu satıyor. Hani ama bayrak vardı, ülkenizi çok seviyordunuz, <laughs> onlara ne oldu?
Vatan vardı. <laughs> Evet.
Tabii bunlar son derece sıkıntılı durumlar. Ve bu kişiler bunları elde ettikleri zaman genelde bir aracıyla hareket ederler.
Tabii ki.
Ya bölgeler nezdinde alıcılara, aracılara daha doğrusu ulaşırlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da ulusal aracılara ulaşırlar ama bunlara hala aracı demek mümkün. Çünkü bunların da maksadı yurt dışındaki esas toplayıcılara bunları göndermek. Bunları satışa arz edecek olanlara göndermek. Tabii burada şöyle bir problem çıkıyor. Bir kültür varlığının sizin ülkenizden çıkışı yasa dışı olabilir.
Evet.
Ama X ülkeye ulaştığında artık o ülkenin kanunlarına tabi oluyor.
Evet.
Yani Türkiye'nin kanunları Türkiye'de geçerlidir. Her diğer ülkelerde de olduğu gibi. Şimdi bu noktada buradan çıkmasının yasa dışı şekilde buradan çıkmasının, daha doğrusu buradan çıkışının yasa dışı olmasına rağmen oraya girişinin yasal olması bu eseri aklar hale getiriyor.
Maalesef. Evet.
Maalesef işte bu kaçakçılar da en çok bu örgüden Serkan Bey istifade ediyorlar.
Hı hı. Evet.
Yani kanunlardan doğan vakumlardan, boşluklardan.
Bu açıklık. Evet. Hı hı.
Evet. Biz de bu konu üzerindeki çalışmalarımızı yoğunlaştırdık. Yakın zamanda güzel haberler duyacağınızı bu alanda da umuyorum.
İnşallah.
Çok güzel çalışmalarımız var. Bu vakumu yok etmeye çalışıyoruz. Hani buradan çıkanın gittiği ülkeye de yasa dışı olarak, yasal olarak girmesini engellemeye çalışıyoruz. Bununla beraber tabii çok da dolandırıcılık olayları oluyor ama belki çok fazla vaktinizi almayayım, sizin sorularınızla devam edelim.
Maalesef. Evet. Bizlerin de başına geliyor. Şimdi tabii çok güzel haberler dediniz. En son ülkemize iade edilen Kibele heykeli var. Kısaca bunun hikayesini anlatabilir misiniz? Buradan devam edelim isterseniz.
Tabii.
Çünkü basında da bayağı bir yer aldı.
Tabii. Evet, oldukça ilgi gördü. Bu tabii sevindirici. Yani getirdiğimiz her eserin basında yer alması aslında belki kamuda şöyle bir algı oluşuyor olabilir. Ya işte işlerini yapıyorlar, niye bu kadar mevzu oluyor? Aslında oradaki en büyük maksat bir farkındalık yaratmak.
Evet, kesinlikle.
Yani o önemli, o duyguyu, o eserin ülkemize kattığı, kültürümüze, sosyal hayatımıza kattığı güzelliği mümkün olan en geniş şekilde paylaşmak. Kibele konusuna gelecek olursak, 2016 yılında İsrail birimlerinden bir haber alıyoruz. Deniyor ki sizin bir eserinizi yurt dışına çıkarmak isteyen bizim bir vatandaşımız var. Daha doğrusu eserin Anadolu kökenli olduğunu iddia ediyor bu vatandaş diyor.
Diyorlar. Hı hı.
Çünkü her zaman bu iddialar doğru olmayabilir.
Evet.
Yani başka durumlarda olabilir. Biz hemen bu haberi aldıktan sonra Konuyla ilgili çok iyi uzmanlarımız var saydam. Başta burada ismen de saymak isterim. Şehrazat Karagöz İstanbul Arkeoloji Müzemizden yakın zamanda emekli oldu ve de Feza Demirkök.
Arkeoloji Müzesi'nin. Evet.
Onların incelemeleri, yine başka müzelerimizden de aldığımız raporlar, uluslararası bir iki akademisyene görüş sormamız üzerine, çünkü şunu yapamazsınız, bir de parantez açıp onu söylemek isterim.
Hı hı.
Bu sizin mi denen her esere evet o bizim diyemezsiniz.
Tabii ciddi bir araştırma gerekiyor.
Yani bu bilimi de yanıltmak olur. Bu sırf skor uğruna, daha fazla eser getirmiş olmak uğruna belki başka bir ülkenin hakkını yemiş olmak olur. Biz o yüzden önce bir emin olmak isteriz.
Hı hı.
Çalışmalarımızı yapıp İsrail'e tekrar dönüş yaptığımızda İsrail daha fazla eseri elinde tutamadığını ve export iznini onayladığını bize söyledi ve hemen Amerika'daki kolluk birimleriyle irtibata geçtik ve uçak havadayken bu irtibat sağlandı. Eseri İsrail'den Amerika'ya taşıyan uçak. Uçak indikten sonra esere bir süreliğine el kondu. Yalnız problem şuydu. Kriminolojik bir veri getirmeniz gerekiyor sizin polise hareket alanı yaratmak için.
Tabii kanıtlayabilmek için. Evet.
Tabii.
Evet.
Yani bu eser iadelerin bir takım yöntemleri oluyor, onu anlatırım. Ancak bu olayda kriminolojik bir veri isteniyor bizden. Tabii şimdi böyle bir veri yok. Niye yok? Çünkü eser zaten 1960'lı yıllarda Türkiye'den yasa dışı yollarla elde edilerek götürülmüş.
Evet.
Şimdi bunun kriminolojik verisini bulmanızı, parmak izini, ne bileyim bundan sorumlu kişiyi bulmanız çok mümkün değil. Ama biz dedik ki lütfen el koymaya devam edin ve Amerikan İç Güvenlik Birimi de bu konuda bize destek oldu.
Hı hı.
Ve biz bunu bulacağız. Nitekim yaptığımız araştırmalar sonucunda 1964 yılında Afyon'da Kovalık heykelleri diye bilinir, heykel grubu diye bilinir.
Evet, evet.
Bunun onların arasında o gruptan tipolojik olarak çok benzediğini aynen ortaya koyunca ve de civardaki köylerden de görgü şahitleri bulduk.
Birisi. Hı hı. Hı hı.
70 yaşlarındaki vatandaşlarımız, 70-80 yaşlarındaki vatandaşlarımız bize onlara gösterdiğimiz çeşitli fotoğraflar oluyor. Biz bu durumla şey olmasın diye, hani vatandaşla devlet geliyor onun dediğine evet demiş olmasın. Hani konunun
Hı hı hı.
şeffaflığı ve nötralliği zedelenmesin diye bu tür durumlarda çok çeşitli fotoğraf gösteriyoruz. Bakalım içinden seçebiliyor mu diye.
Hı.
Ve oradaki görgü şahitlerin hepsi hiç düşünmeden bu diye gösterdi. Nitekim o dönem çok aktif şekilde kaçakçılık yaptığı bilinen, yargıya falan da yansıyan bir kişinin de o köyden gelip birilerinden eser topladığını öğrenince Biz konuya Konya Müzemizi de dahil ettik. Çünkü Konya'da ikameti o kişinin. Sağ olsun Ömer Faruk Türkkan bize arşivlerden 1968'lerin yargılama kararlarından falan.
Evet. Ömer Bey.
Böyle böyle iğneyle kuyu kaza kaza biz kriminolojik verileri elde ettik. Ancak bu süre içerisinde karşı taraf, eseri elinde bulunduran kişi onu da Amerika'ya sonuçta satmak için götürmüştü.
Tabii ki.
Ve biz buna el koydurdukça o da maddi bir zarara uğradığı gerekçesiyle ve eserin kendi malı olduğunun Amerikan mahkemelerince ispatlanması talebiyle ülkemize dava açtı. Tabii biz hemen karşı davalar falan gerekli argümanları sunduk. Tabii elimizin kuvvetli de olduğu bir dosyaydı. Hukuki süreçte en nihayetinde karşı taraf Türkiye lehine, evet bu Türkiye'nin eseridir şeklinde iyi niyet göstererek eserin ülkemize iadesini kabul etti.
Teyit oldu. Evet. Hı hı.
Ama bu tabii şey anlamda güzel bir örnek. Hani el ele hep beraber nasıl çalışıldığını, işte Amerikan İç Güvenlik Birimi'yle burada gidiyoruz, ifadeler alıyoruz, işte oradan Konya Müzesi'nden <laughs> yargı kararları geliyor, Afyonkarahisar Müzesi görgü şahitlerini buluyor falan. Hani sahiden çok bir takım çalışması olduğunu güzel, çok güzel gösteren bir örnek diye düşünüyorum.
Evet. Gerçekten de yani ülkemiz açısından son derece prestijli bir durum söz konusu oldu. Şimdi Sayın Başkanım, bu ülkemize iade edilen eser sayısı nedir? Yani bir istatistik verdiğinizde en çok hangi ülkeden eser iadesi oldu? Bu konuda bizi biraz aydınlatabilir misiniz?
Tabii şimdi aslında belki vereceğim ülke adına şaşıracaksınız. <laughs> Sırbistan'dan oldu en çok eser iadesi.
Biraz daha yakın biz herhalde, ondan mı acaba? <laughs>
<laughs> Bunun sebebi şu, Sırbistan'da çok yüksek oranda sikke ele geçti.
Evet. Hmm.
1800'den fazla. Tabii hani malum siz bir müze müdürü olarak daha iyi biliyorsunuz Serkan Bey.
Evet.
Bunların hepsi biz bir dosya olarak bakamıyoruz konuya. Tek tek her eseri sayıyoruz çünkü bunlar ayrı ayrı envanterlenen, ayrı ayrı kimliklenen eserler.
Tabii ince.
En fazla dosyamız Amerika'yla, ancak en fazla eser iadesi sayımız şu aşamada Sırbistan'la istatistik bir veri vermek gerekirse.
O da sikkelerden dolayı herhalde muhtemelen.
Bugün evet doğrudur, doğrudur.
Sikkelerden dolayı. Evet. Evet.
2000'li yılların başından beri de bugüne kadar 4442 olduk en son kübelimizde gelince. 4442 adet eserin iadesini sağladık.
Evet. Ciddi bir rakam. Evet.
Çok gurur verici bir şey tabii.
Evet.
Ya açıkçası şöyle, ilk yıllarda bu mesleğe başladım, daha doğrusu bakanlıkta çalışmaya başladığım ilk yıllarda tabii bunun sayısı hoşumuza gidiyordu. Yani ülkemize bir şey daha kazandırdık, bir şey daha getirdik falan, bu keyifliydi. Ancak biz konuya artık birazcık da kazandırdığımız şeyin soyut anlamıyla bakmak istiyoruz.
Evet.
Yani bunun milli, ulusal duygusu çok önemli ve bunu hiç kaybetmemeliyiz.
Kesinlikle.
Bunun yanında artık bu gelen eserlerin sosyal hayatımıza nasıl gireceğini de bence düşünmemiz gerekir.
Evet.
Müzelerimizde bunları nasıl sergileyeceğimizi artık daha farklı ele alıyoruz.
Belki hikayeleriyle anlatarak, geliş hikayelerini, geliş öykülerini.
Bunun aynen.
Evet.
Veya belki şu vesile oluyorsa bu işler bu kadar işte basına çıkıyor, teveccüh görüyor. Ya bu Kibele neymiş deyip birisi zaten bunu bir internetten araştırıyorsa hani bu bile o eserin iadesinin sağlanması birisinin entelektüel birikimine de bir katkı sağlıyor.
Evet, bakabiliyorlar internette.
Yani biz artık konuyu biraz skordan açtık, biraz soyut katkılarının peşindeyiz.
Kesinlikle.
Bu bölümü de bizi çok motive ediyor.
Evet, belki de en önemli şeyler, bölümlerden bir tanesi de bu aslında. Bazı mesajlar içermesi bu anlamda. Eğitimsel olsun, müzelerde bunların tabii ki düzgün bir şekilde yansıtmak da gerekiyor aslında geliş öykülerini vesaire. Bu açıdan da önem taşıyor dediğiniz gibi. Şimdi Sayın Başkanım, yurt dışında kaçılan eserleri nasıl tespit ediyorsunuz? Yani yasal süreç nasıl başlatıyor? Belki bir nebze olsun o soruların cevabını aldık ama bunları böyle genel topladığımızda bize neler söylemek istersiniz? Yani bu eserleri biz nasıl tespit ediyoruz?
Bunun pek çok yolu var.
Evet.
Yani bizden kaynaklı yolundan bahsedelim.
Hı hı.
Biliyorsunuz yurt dışındaki müzayedelerin pek çoğu artık hani Covid öncesinden falan başlayan bir süreç, bu yakın bir süreç değil tabii.
Evet.
Online olarak, yani çevrim içi olarak satışlarını duyuruyor ve kataloglarını yayınlıyorlar.
Satışlarını yapıyorlar. Evet. Yayınlıyorlar.
Bir, bunlar takip ediliyor uzmanlarımız tarafından. İkincisi yapılan yabancı yayınlar.
Evet.
Çünkü bazen tezler, bunlar yabancı ya da Türk tabii fark etmez. Yayın takibi, müzayede takibi. Mesela büyük müzeler yaptıkları bütün alımları yıllık olarak raporlamak durumundalar. Ve bunları da özellikle Amerikan müzeleri, İngiltere'deki müzeler bunları da yine çevrim içi olarak kendi sitelerinden bu raporları paylaşıyorlar. Tabii biz gözümüz hep orada ne almış, nereden almış, <laughs> Anadolu kökenli bir şey var mı falan gibi. Çünkü Serkan Bey, bizim maksadımız bir tek eser getirmek değil.
Kesinlikle.
Biz bir hareket şeklini değiştirmeyi hedefliyoruz. Yani yurt dışında bir enstitü kendine kültürü koruma görevi biçmiş bir enstitünün bir yerden suç unsuru şekilde elde edilmiş bir eseri kabul etmesini istemiyoruz.
Evet.
Bu sebeple siz bir eserin iadesi için uğraştığınızda aslında şunu yapıyorsunuz. Bak kardeşim, sen buna para verdin aldın ama ben peşindeyim ve yasa dışı bir şey yaptın. Bak iade aldım senden.
Bunun farkında mısın? Evet.
Bu canını acıttığınızda karşı taraf da bir kere daha bir Anadolu kökenli eser alırken bir kere daha düşünüyor. Yani bunu çok kurumsal yerlerle başardığımızı söyleyebilirim.
Evet.
En azından yakın alımlarından bahsediyorum. Bir diğer tespit yöntemi, her şeyde biz tespit etmiyoruz. Mesela ne oluyor? İşte İsrail örneğini verdim size.
Evet.
Bağlı olduğumuz bir uluslararası sözleşme var. Ve bu sözleşme kapsamında biz de ülkemizde başka ülke kökenli bir eser yakaladığımızda haber verdiğimiz gibi.
Aynı şekilde biz de onlara bilgi veriyoruz. Evet.
Aynen öyle ve onlar da mesela Bulgaristan'da bir eser yakalaması oldu, bilgi veriliyor. Bazen bu büyükelçiliklerimiz kanalıyla olur.
Evet.
Bazen polisimiz kanalıyla olur. Bazen Interpol yine tabii Emniyet Genel Müdürlüğümüzün altında dairesi tarafından olur.
Hı hı.
Bu bilgiler bize gelir bu durumda. Biz de hemen sizlere döneriz.
Evet, biz de.
Deriz ki böyle bir tespit yapıldığı bize söyleniyor. Ve hatta şu an onu da yayını takip ettiğini görüyorum. Anadolu Medeniyetleri Müzemiz mesela Mehtap Hanım çok çeker bizden.
Evet, Mehtap Ateş Hanım.
<laughs> Ülke Hanım, Zehra Hanım.
<laughs>
Bu bizim mi, bu bizim mi diye.
Evet.
Tabii hani ben şimdi ismen anıyorum ama tabii sayısız yani aldığımız desteği herkese anmaya kalksak sahiden vaktimiz yetmez.
Evet.
Bu vesileyle de hepsine teşekkürlerimi sunmak isterim. Onlar değerlendirmelerini yaptıktan sonra müze uzmanlarımız, biz bu davayı, yani bu dosyaya devam edip etmeyeceğimize karar veririz. Çünkü bazen şöyle cevaplar gelir. Yani Türkiye denmiş ama bu başka bir ülkeden olduğunun üstünü kapatmak için denmiş olabilir.
Olabilir.
Bu Türkiye kökenli şu şu sebeplerle değil. Tabii ki bu durumda biz de bize bu bilgiyi ulaştırana aynı şekilde dönüş yapar, bilgi veririz.
Evet. Bu şekilde işlem sürmüş oluyor.
Genelde böyle oluyor tespitlerimiz.
Peki kültür varlığı kaçakçılığının önlenmesi konusunda bakanlığımızın yaptığı çalışmalar vardır. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz? Neler yapıyoruz biz bakanlık olarak?
Biz açıkçası şanslı bir daireyiz diyebilirim.
Evet.
Çünkü yani yönetimimizden yani çok şöyle destek görüyoruz. Uzmanlığımıza çok itibar ediliyor gerçekten ve bu sebeple de ne yapmak istiyorsak her türlü o desteği sağlayabiliyoruz. Tabii ki günün sonunda her şey olanaklarla ilgili.
Kesinlikle.
Ama bize sunulan, elde ettiğimiz olanakları da sonuna kadar iyi kullandığımızı düşünüyorum. Bu anlamda vicdanen rahat hissediyorum açıkçası. Neler yapıyoruz? Öncelikle yerimizde durmuyoruz.
Evet. Enerjiniz zaten belli Sayın Başkan.
İstemeye sürekli <laughs> devam ediyoruz.
<laughs>
<laughs> Yani diyoruz ki biz tamam yani sabah 8'de buraya geliyoruz, akşam işte 5.30'da gidiyoruz, devlet mi? Böyle almadık konuyu hiçbir zaman. Ben 2007 yılında girdim bu bakanlığa. Etrafındaki hiçbir arkadaşım da böyle almadı. Bugün bizimle olan olmayan.
Evet.
Biz hep istedik ve yönetim bize verdi.
Evet.
Yani biz dedik ki şube olarak olmuyor. Neden? Çünkü eğitim faaliyeti yapamıyorum, konsantre olamıyorum, bunu ilgilenecek adamım yok.
Dediler ki hemen. Dedik ki yurt dışı şubesi kuralım, yurt içi şubesi kuralım. Aynı şekilde bunları da almak mümkün oldu.
Hemen. Hı hı. Hı hı. Hı.
Biz yurt dışına mesela örnek alınacak modelleri çok takip ettik eski yıllarda ve artık biz örnek alınacak bir ülke haline geldik.
Ne güzel.
Lütfen şunun ayrımına varalım. Hep şunu duyuyoruz kamuoyundan. İşte böyle diyorsunuz ama şu müze ağzına kadar Anadolu kökenli eser. Şimdi bakın, eski yıllarda gitmiş olan, özellikle 19. yüzyılda gitmiş olan eserlere ilişkin müzakereler, bunların ülkemize iadesi başka bir konu ve bence çok daha vahim ve acil olan, bugün bu kaçakçılığın önlenmesiyle ilgili verilen çaba başka bir konu.
Evet, bu çok önemli aslında.
Biz bunun için neler yapıyoruz?
Evet.
Aynen sorunuzun köküne gelecek olur isek biz şunu yapıyoruz. Öncelikle mümkün olan her mecradan takip yapıyoruz. Bütün ihbarları değerlendiriyoruz.
Evet.
Emniyet Genel Müdürlüğü KOM Daire Başkanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı KOM Daire Başkanlığı ile 7/24 esasında çalışıyoruz.
Çalıştım.
Aynen ve bu tabii çok olumlu, çok iyi sonuçlar veriyor. CİMER'den tutun, Instagram'dan çıkın, bize ulaşan, her yerden ulaşan her ihbar titizlikle ele alınıyor. YouTube gibi video kanalları sürekli takip edilerek oraya konan ve aslında bunların çoğu dolandırıcılık amaçlı ve daha önce hakkında polisiye işlem yapılmış olan şeyler sanki yeniymiş de o videoyu oraya koyan kişinin elinde bir şey varmış gibi, sanki o kendisi kazıyormuş gibi koyuluyor.
İzlenim yaratılıyor.
Böyle alt durumlar da oluyor.
Evet.
Bunların yayından kaldırılması ve bu kişiler hakkında suç duyurusunda bulunması çalışmalarımız oluyor. Bunun dışında eğitim çalışmalarıyla, farkındalık çalışmalarıyla her kesime, yani bunu anaokulu çağındaki çocuklardan tutun, birlikte çalıştığımız diğer bakanlıkların görevlilerine kadar daha da arttıracağımız eğitim çalışmalarıyla, müzelerimiz eliyle zaman zaman yaptığımız kaçakçılıkla mücadeleye gayret ediyoruz.
Evet.
Yani eser iadesi, diğer ülkelerle yapılan işbirlikleri, yurt içinde önleyici tedbirler ve bunların en önemli ayağını oluşturan eğitim çalışmaları başlıkları altında toparlamak mümkün.
Zaten biz de müzeler olarak buna çok ciddi anlamda destek veriyoruz ve elimizden gelen bütün gayreti de bu anlamda göstermeye çalışıyoruz. Yerelde, müzelerimizde. Bu eğitim çalışmaları tabii pandemi biraz engelledi ama tabii bu tür konuşmalar, bu tür sempozyumlar, işte bu tür farkındalık çalışmaları bunu bir nebze olsun daha önemsetiyor insanlara. Bu açıdan bu gibi çalışmalar gayet önemli olduğunu düşünüyorum.
Doğru. Doğru.
Sayın Başkanım, son sorum. Kültür varlığı kaçakçılığı ile mücadele çalışmalarının daha verimli yürütülebilmesi için vatandaşlarımızdan beklentiniz ve tavsiyeleriniz nelerdir? Bu konuda aslında söylenecek çok şey var. Siz lütfen söylerseniz seviniriz.
Teşekkür ederim Serkan Bey. Şimdi açıkçası şuradan başlamak gerekir. Kültür varlığı kaçakçılığı basit bir suç değildir.
Kesinlikle.
Kültür varlığı dediğiniz şey taş değildir. Ya bu ne işimize yarayacak ki? Değildir. Kültür varlığı dediğiniz şey toplumsal toleranstır, anlayıştır, ilişkidir, bağdır.
Evet.
Bugün maalesef hepimiz bundan 1-2 yıl önce ve hala da devam eden IŞİD'in Suriye'de, Irak'ta yaptığı tahribatı belki gözlerimiz dolarak izledik. Bakın kültür varlıklarının gücünü buradan anlayın. Çünkü o kültür varlığını o terör örgütünün yok etmesi, o halka verdiği artık senin hiç dönüşün yok mesajı, senin kökünü kazıdım mesajı.
Evet. En büyük zarar aslında. Evet.
Bu varlıklarla ırksal olarak, dinsel olarak, dilsel olarak bir bağımızın olması şart değil.
Evet, kesinlikle.
Bu toprağın kültürüdür, bu toprağın malıdır. Ondan ne öğreniriz buna bakmak gerekir. Ondan insanlığımıza, kişiliğimize ne katarız? Onu öğrenmekle biraz daha iyi biri olur muyuz? Biraz daha çevremize faydalı olur muyuz? Bunu anlamak gerekir. Bu yüzden bunu kaçırmak basit bir suç değildir. Ha kanunen de değildir. 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası vardır izinsiz kültür varlığı araştırmanın.
Evet.
Aynı şekilde yurt dışına kültür varlığı çıkarmanın cezası ağır suçtur. 5 yılla 12 yıl arası cezası vardır.
Evet.
Bunlar şaka değil. O açıdan vatandaşlarımızın teyakkuzda olmasını isterim. Haberleri olan şeyleri, bakın bir de şunu çok yapıyorlar, bunu bu vesileyle söylemek beni çok mutlu edecek.
Buyurun, buyurun başkanım.
Şimdi devlete karşı halkın güvenini zayıflatmak için ve bir konu hakkında bilgisi olan kişilerin devletin resmi makamlarına gitmesinin önünü kesmek için müzelerdeki insanların kaçakçılık yaptığını, polisin kaçakçılık yaptığını, jandarmanın kaçakçılık yaptığını maalesef kara çalarak iddia eden ve böylece karşısındakini suça yönelten insanlar var.
Hı hı, hı hı.
Bunlara lütfen itibar etmeyelim. Her meslek grubunda tabii ki onu şerefiyle yerine getirmeyen insanlara rastlamak mümkündür. Ancak bunlar çoğunluğu oluşturmaz. Bir doktor işini etik dışı yapıyor diye doktora gitmekten vazgeçiyor muyuz diğerlerine gitmekten?
Kesinlikle.
Hayır, vazgeçmiyoruz. İşte aynı şekilde kolluğa da gitmekten, aynı şekilde müzelerimize de gitmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Bunların tevatür, yalan ve maksatlı söylenmiş yalanlar olduğunu unutmayacağız. O yüzden bir konuda bilgi sahibi olduğumuz zaman en yakın müzemize, kolluğumuza koşa koşa gideceğiz. Bunların hiçbirini yapmak istemiyor, imtina ediyorsak kaçakçılık@ktb.gov.tr adresine bir mail atacağız. CİMER'e daha kolayınıza geliyorsa, CİMER'e bunu yazacağız.
Evet, CİMER'e yazılabilir.
Alo 176'yı arayacağız.
Lütfen bunların size dönüşünden endişeniz olmasın.
Kesinlikle.
Ve biz bu vesileyle de bu ihbarları bizden esirgemeyen vatandaşlarımıza da sizin vesilenizle teşekkür etmek isterim.
Biz teşekkür ederiz. Sayın Başkanım, bu zaten yani kanunların verdiği bir zorunluluğun dışında vatandaşlık görevi aslında. Hani bunu insanlar bir kanunu, bir zorunluluk değil de bir vatandaşlık görevi olarak bence algılamaları gerekiyor.
Tabii.
Yoksa yani zorunluluğu oldum diye bilgi verilmenin hiçbir anlamı yok. Bir vatandaş olarak bunu biz görev addetmeliyiz zaten. Bu şekilde kültürel mirasımızı daha farklı şekilde koruyabiliriz.
Çok doğru.
Ancak tabii ki ilgili kişilere, ilgili makamlara bunların bilgisini vermek çok önemli. Çünkü bir de biz kültür varlığı enstitü halinde bulmak istiyoruz. Çünkü bir yerden alınan, koparılan kültür varlığı hiçbir anlam taşımıyor.
Bravo. Evet.
Tamam, eser olduğunu zaten biliyoruz, tanımlıyoruz vesaire, tarihlemesini yapıyoruz ama belki de gerçekten önemli bir buluşa sahne olacak bir yerden alıp koparıyorsunuz onu, getiriyorsunuz. Bu açıdan ciddi anlamda bir kaygı bu. Bu vesileyle Sayın Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Çok doğru.
Yayınımıza katıldınız, sorularımıza cevap verdiniz. Saygılarımızı sunuyoruz. Sizin söylemek istediğiniz son olarak arkadaşlarımıza, dinleyicilerimize, canlı yayına katılan konuklarımıza söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Ben çok teşekkür ediyorum öncelikle nazik davetinize.
Rica ederiz.
Bizim için hani bir kişiye ulaşmak her şeyi değiştirebiliyor.
Evet.
Hani bir köyümüzdeki bir kişinin görgü şahidi olarak öne çıkmasının bir eserin ülkemize iadesini sağlaması gibi örneğin.
Evet.
Bu sebeple herkesi sahiden kültür varlıklarını biraz daha farklı, biraz daha kapsamlı anlamaya davet ediyorum. Tekrar hem yayınınız hem de her zaman örnek olan çalışmalarınız için ben de size teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun Sayın Başkanım. İyi akşamlar diliyorum.
Hoşçakalın.
Sağ olun.
İyi akşamlar diliyorum.
Peki, görüşmek üzere. Saygılarımı sunuyorum.
Görüşmek üzere.